Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an polinomları test, şöyle polinomlarda dereceyi göreceğiz seninle. Bu kısım konu anlatım kısmımız. Sonra arkadaşlar buranın sorularını çözerek bitireceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Başlığımızı attık. Polinomlarda derece konumuz arkadaşlar. Burada kural üzerinden değil de seninle soru üzerinden mantığını öğreterek gidelim. Şimdi bana arkadaşlar bir tane polinom verilsin. Px polinomumuz şu olsun. Atıyorum beş x üzeri dört eksi yedi x kare artı üç x desin. Qx polinomu da arkadaşlar iki x kare eksi altı x artı bir desin. Biz bunların derecesini şöyle bulacağız. Derece Px olarak yazarsak bunun böyle yazılacak. Derecesi dediğimiz şey neydi? X'in üzerindeki kuvvetti. Yani ben bunun derecesini dört olarak alacağım. Aşağıdakinin derecesini ise yani derece Qx olarak yazdığım şey de iki gelecek. İşte şunu ben x üzeri dört diye düşüneceğim. Bunu x'in karesi gibi düşüneceğim. Hocam başında beş var, alttakinin başında iki var. Diğer sayılar önemli mi? Değil. Sadece en büyük terimler önemli. Şimdi bize buradan şunu soracak adam. Diyecek yani soru soru gidelim seninle. E, atıyorum derece Px artı Qx diyecek. Yani x'inin derecelerinin toplamını soracak. Sen şunu yapacaksın. X üzeri dört ile x'in karesini toplayacaksın. Burada en büyük derecem hangisi bu? Demek ki ben bunun derecesine dört demiş olacağım. Olayımız bu. Atıyorum şöyle desin bize. E, derece Px çarpı Qx desin değil mi? Hani dereceler çarpmada üstler toplandığı için toplam şeklinde alır. Ben seni kurala bağlı götürmeyeceğim. X üzeri dört çarpı x'in karesi dedikten sonra tabanlar aynısı üstler toplanır. X üzeri altı yapar. Demek ki bunun derecesi arkadaşlar üstteki sayımız altı olduğu için altıdır. Yine devam edersek atıyorum derece şöyle desin bize. E, P'nin karesi x çarpı Qx küp desin. Böyle birazcık daha karmaşık yazsın. Onu da şöyle alacaksın. Px zaten neydi arkadaşlar? X üzeri dörttü. X üzeri dördün karesi olacak çarpı x küpün diğerinin derecesi arkadaşlar iki olduğu için iki yazmış olduk değil mi? Bu kare buradan geldi. Bu küp, bunun karesi de buradan geldi. Zaten onların yer değişse de bir anlam ifade etmez. O zaman şöyle diyeceksin buraya. X üzeri sekiz çarpı x üzeri altıdan x üzeri on dört gelecek. Yani bunun derecesinin ben on dört olduğunu söylemem gerekli. Şimdi bazen şöyle verecek bize. Diyecek ki e, derece P, e, P iki x artı bir çarpı Q x kare eksi üç gibi şeyler söyleyecek. Böyle biraz daha cafcaflı hale getirecek.
Hiç böyle hiç önemli değil. Şu birin, şu ikinin hiçbir önemi yok. Katsayıların toplama ve e, çıkarma olarak verilen terimlerin hiçbir önemi yok. Sadece en yüksek derecemiz x olduğu için burayı x üzeri dört alacaksın çarpı. Yine bunların önemi yok. Sadece burada x karenin önemi var. Buradan da arkadaşlar x'in karesinin karesi olarak alırsak x üzeri dört çarpı x üzeri dörtten x üzeri sekiz yapar. Demek ki bunun derecesi sekiz çıkacaktır. Olayımız bu. Bir tane daha yazalım. Buraya geçelim seninle. Derece atıyorum arkadaşlar. Px, Px, Qx desin. Ya pardon. Ee, şunu geriye alayım da. Yazacağım şeyi yazamadım bu arada. P Q X olsun. İç içe değerler yazalım. Artı bir de arkadaşlar x üzeri beş gelsin gibi. Yine ben bunu alırken şöyle alacağım. Qx zaten x'in karesiydi. O halde x'in karesinin dördüncü kuvveti artı x üzeri beş diyeceksin. Buradan da x üzeri sekiz artı x üzeri beş gelirse en yüksek derecemiz sekiz olduğu için bakın yine o beşin hiçbir önemi kalmadı bizim için sekiz olacaktır. Derecede sadece bunlara dikkat edersen yeterli. Dediğim gibi o verdiğin terimleri düzgün iyi bir şekilde verirsen sorun kalmaz. Hazırsak gel senle birlikte soru çözelim. Gel bakalım ilk soruyla başlayalım. Biz de burada toplama, çıkarma, çarpma ne vermişse vermiş. O halde gel şu Px'in arkadaşlar derecesine bakalım. Derece Px diyelim. Şöyle bunu kapatalım. Bunun x küp olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü diğerlerinin hiçbir önemi yok benim için. Geldik buraya arkadaşlar. Buradaki derecemiz de Qx olsun. Derece Qx de x üzeri beştir. Yani biz sadece bunlarla işlem yapacağız. Gel şimdi sen de bunları sıralayalım. X üzeri üç ile arkadaşlar x üzeri beşin toplamındaki derecemiz x üzeri beşe bağlı olduğu için buna ben beş diyeceğim. Devam edelim. Buradan da arkadaşlar x küp eksi x üzeri beş dedikten sonra yine en büyük derecem beş olduğu için çıkartmada da fark etmez. Yine bunun derecesi beştir. Aşağı geldik, çarpma var burada. Yani x'in küpüyle x üzeri ben beşi çarparsam aslında x üzeri sekiz yapar. Bunun derecesi de arkadaşlar sekiz gelmiş oldu. Devam edelim. Px artı bir, yine şunun hiçbir önemi yok. Yani ben Px'in derecesini x küp dersem buna da x küp diyeceğim ve derecesi üç gelecektir. Şimdi buradayız. Burada da yapman gereken çok basit. X'in karesi dediği için aslında x, x küpün parantez karesi ya da şu da olabilir aslında. X'in karesinin küpü de olabilir. Buradaki arkadaşlar derecemiz altı diyorsun. Buna geldikten sonra önce x küp alalım. Sonra e, bunun neyini almışız? Karesini almışız. Önce şöyle düşüneceksin bak. Sıra sıra içindeki sayı x küp. Px içindeki sayının küpüydü zaten. Demek ki ben bunu arkadaşlar tekrar küpünü aldım. Ve en dıştaki de Px'in karesini aldığım için karesini aldım. İşte bunu düzenlediğimiz zaman x üzeri on sekiz yapar. Bunun derecesi de arkadaşlar on sekiz gelmiş oldu. Olayımız buydu. Bu kadar da. Geldim ikinci sorumuza. Yine bana böyle şeyler vermiş ve ben buradan derecelerine ulaşacağım. Derece Px dört ise arkadaşlar ben bunu x üzeri dört olarak kabul edeceğim. Derece Qx üç ise ben bunu x küp olarak kabul edeceğim. İşte aşağı tarafa geldiğimiz zaman bunları seninle bulmaya çalışalım.
Birincisi Px'i Qx'e bölelim. Yani x üzeri dördü x üzeri üçe bölersek arkadaşlar x gelecek. X üzeri bir. Demek ki bunun derecesi birdir dedik. Buraya geldik. Yine şu üçün hiçbir önemi yok. X üzeri dört çarpı x'in karesinin küpü olarak ben bunu yazarsam buradan da arkadaşlar x üzeri dört çarpı x üzeri altı dersek x üzeri ondur. Yani ben bunun derecesini on olarak çıkarmış olacağım. Yani buradan da arkadaşlar on gelmiş oldu. üçteyiz. P'yi Q içerisinde yazmış. Zaten ben bunun x küp olduğunu biliyorum. O zaman şöyle diyeceğim. P x küpü bulacağım değil mi? Yine gidelim. Aslında buradan şunu yapacağız. X küpün dördüncü kuvveti olarak yazarsak x üzeri on iki yazmış olduk. Bunun derecesi de arkadaşlar on iki gelecektir. Yani orada çarpmaya dönüşmüş oldu aslında. Burada P, Q, X küp demiş. Bak içindeki sayı x küp olduğu için ben P'yi şöyle alırım. P zaten Q zaten x küptü. X küpün küpü alırız. Yani bu üç ile bu Q'da verilen arkadaşlar üç ayrı olduğu için böyle almış olduk. Onu da şöyle düzenlersek aslında P x üzeri dokuzdur. Yine devam edersek x üzeri dokuzun dördüncü kuvvetini almış olacaksın. Çünkü P'nin sen bir fonksiyon ya da polinom çıkartırken dördüncü kuvvetiyle çıkardığından dolayı dördüncü kuvvetini almış oldun. İşte buradan da x üzeri otuz altı. Bunun da derecesi arkadaşlar otuz altı gelmiş oldu. İşte dört tane sorun böyle kısa bir şekilde çözmüş oldum sana. Geldik üçüncü sorumuza. Px'in ve Qx'in değerleri verilmiş bana. Px beş ise ben buna x üzeri beş diyeceğim. Qx arkadaşlar x üzeri dört diyeceğim. Bu beş x olduğuna göre x üzeri beştir çarpı Q da x üzeri dörttü. X karenin dördüncü kuvveti olarak sade bir şekilde yazacaksın. Buradan x üzeri beş çarpı x üzeri sekiz dersek tabanlar aynısı üstler toplandığında x üzeri on üç gelir. E zaten ben en büyük bunu aldığımdan dolayı cevabı on üç demiş olacağım. Bu tip soruları da sormayı seviyorlar arkadaşlar. Px ve Qx polinom olmak üzere böyle bir şey vermiş bize. P, e, Q X değeri nedir diye sormuş. Önce arkadaşlar biz burada Px'in x üzeri m diyelim ve buna da x üzeri n diyelim arkadaşlar. Demek ki ben bunun derecesine m dersem bunun derecesine n diyeceğim. O halde şunu demem lazım. M bölü n eşittir dört gelecektir. Derecelerini böyle hesapladık. X üzeri m ve x üzeri n kabul edersek. Şimdi burada çarpma işleminden sonra derece bulacağız. Bak şu ifadeyi karıştırma. Ben sana şöyle ayrıyeten yazayım. Atıyorum arkadaşlar. Derece Px bölü Qx deseydi. Şöyle verseydi, yani böldüğümden sonra derece yap deseydi. Ben bunu x üzeri m ve x üzeri n aldığım için x üzeri m eksi n diyecektim. Yani bunun derecesi de m eksi n çıkacaktı. Böyle olacaktı. Şöyle olsaydı eğer ki zaten bize verdiği şekliyle derece Px'i ben derece Qx'e bölmüş olsaydım arkadaşlar bununki m olacaktı, bununki n olacaktı.
E, üstteki ile alttakini karıştırmıyorsun. Üsttekini de çıkarma yapıyorsun. Çünkü birlikte derece almış. Burada ayrı ayrı aldığı için bölme şeklinde yazıyorsun. Burada biz öyle yaptık. Bölme şeklinde aldık. Burada birleştirmiş arkadaşlar. Atıyorum burası x üzeri m de x üzeri üç m gelir. Demek ki bunun derecesi arkadaşlar x üzeri üç m. Bunun derecesi yine şu katsayı önemli değil. X üzeri iki n'dir. Çarpma olduğu için üstleri topladığımız zamansa üç m artı iki tane n yirmi sekiz geldi. Şunu içler dışlar çarpımı yaparsam m eşittir dört n çıkar. Burada da arkadaşlar m yerine dört n yazarsan değerlerini çıkarmış oluruz. M yerine ben dört n yazarsam üç çarpı dört n artı iki tane n yirmi sekiz geliyorsa on ikiye iki eklediğimizde on dört n yirmi sekiz geliyorsa n'in ben iki olduğunu söyleyebilirim. Yani n nedir aslında? Ee, derece arkadaşlar Qx dediğimiz ifade ikidir. Yani biz bunu x kare gibi düşüneceğiz. Ee, derece arkadaşlar Px dediğimiz ifade de o da neredeydi? O da dört kere iki sekiz yapar. M'de sekiz geldi. Ee, ona da ben sekiz diyeceğim ve ben bunu x üzeri sekiz olarak düşüneceğim. Bize şunu sormuş aslında. X'in karesinin sekizinci kuvveti, yani x karenin sekizinci kuvvetini alırsam ben buraya x üzeri on altı diyeceğim. Demek ki bunun arkadaşlar derecesi on altı gelecektir. Tamam mıyız? Aşama aşama böyle tane tane anlatarak karıştıracağın şeyleri de aktararak anlatmaya çalıştım sana. Geldim beşinci sorumuza. Yukarıdakine benzer bir soru. Ben yine buraya arkadaşlar x üzeri m desem, buna da x üzeri n desem arkadaşlar şöyle bir şekilde açacağım. Şu ikinin yine bir önemi yok. Karesini almış. Yani x üzeri iki m yapar çarpı x üzeri üç n yapar. Bu da on sekize eşitse şunu diyeceksin. iki m artı üç n eşittir on sekiz gelmesi gerekli. Şuraya gelirsek yine bu karesi var. X üzeri iki m geldi burası. Bu da arkadaşlar x üzeri n geldi. Bunu da ben şöyle düşüneceğim. Üsttekinden alttakini çıkaracağım. iki m eksi n eşittir iki geldi. Şimdi yukarıdaki denklemle alttaki denklemi birleştirip oradan değerleri bulacağım. Gel yazalım şunu. iki tane m artı üç tane n eşittir on sekiz geldi. Aşağıda da iki m eksi n eşittir iki geldi. Alt tarafı eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımızda bunlar gider. dört tane n eşittir on altı geliyorsa her n dörttür. Sonra ben dördü yerine yazarsam dört kere iki sekiz diğer tarafa dört mü geldi gerçekten? Eksi on altı doğru, dört n'den dört geldi. Ha, n dört geldi pardon. dört kere üç on iki yapar arkadaşlar. on ikiyi diğer tarafa atarsam iki tane m altı geliyorsa her m de üçtür. Aşağıya da yazarsak yine m kaç gelecek? Evet, n yerine dört yazdık. Diğer tarafa atarsak yine m üç geldi.
Yani şöyle diyorsun, bunun derecesi arkadaşlar x küptü. Bunun derecesi de x üzeri dörttü. Bunları çarparsak x üzeri, ha derecelerini çarpmış pardon, ben x küptü. Bunun derecesi arkadaşlar üç geldi. Bak burada da yine ayrı ayrı derecelerin çarpımını sormuş. Çarpımın derecesini sormuş. Şunu da arkadaşlar derecesi üçtü, dörttü pardon. Bunları çarptığımız zaman on iki olarak bulunacaktır. Bu da böyle bu da böyle gelmiş oldu. Geldik dört altıncı sorumuza. Şimdi P X ve Q X bir polinom, zaten bunları vermiş bize. P P dokuz ise P X ve Q X on bir ise P P'nin dokuz olabilmesi için atıyorum ben buraya x üzeri m dedim arkadaşlar. O da şöyle gelecek. X üzeri m'in m'inci kuvveti geliyorsa buradan arkadaşlar m karenin dokuz olması lazım. Buradan ben m'e ne dedim? üç dedim. Alt tarafa da gelirsek hani ben m'i üç bulduğuma göre demek ki arkadaşlar burası x üzeri üçtür. Buraya da x üzeri n diyelim biz. Burada da şunu alacağız aslında. X üzeri üç çarpı x üzeri ne gelmesi lazım? N eşittir x üzeri on bir, derecesi on bir ise o halde ben buradan n'e sekiz diyeceğim ki hani tabanlar aynı süsler toplandığında on bir gelsin. O halde ben hepsini buldum. Yani şimdi buradan sıralayalım. Ee, burası arkadaşlar x üzeri sekiz bölü x küp oldu. Tabanlar aynı süsler çıkarıldığında x üzeri beş gelecektir. Demek ki bunun derecesi de beş olarak bulunmuş olur. Evet gençler, senle birlikte burayı da bitirmiş olduk. Şimdi gel, e, şimdi üç yüz seksen yedinci sayfaya geçeceğiz. Yine konu anlatım kısmımız var orada. Mutlaka orayı da takip ediyorsun. O sayfada görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle.